Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü'nün hazırlamış olduğu Balkan raporunda bu hafta. Türkiye Dışişleri Bakanı Balkan Turu kapsamında Bulgaristan'ı ziyaret etti. Dışişleri Bakanı'nın programında mevkidaşı Dışişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Maria Gabriel, Cumhurbaşkanı Rumen Radev ve Başbakan Nikolay Denkov ile görüşmeler vardı. Meclis Başkanı Rosen Jelyazkov ile de görüşmesi bekleniyor. Görüşmeler esnasında mülteci akımı, bölge güvenliği, ekonomi ve ulaşım gibi kilit konular gündeme geldi. Husilere yönelik kalkan operasyonunun karargahı Larissa'da Dendias'ın teklifiyle kabul edildi. Yunanistan Milli Savunma Bakanı Nikos Dendias'ın daha önce Brüksel'de Avrupa Birliği Savunma Bakanları gayri resmi toplantısında katıldığı Larissa karargahının Kızıldeniz'de Husilere karşı gerçekleştirilecek Avrupa operasyonu için karargah olarak kullanılması biçimindeki teklifi Avrupa Birliği'nin gayri resmi Savunma Bakanları Konseyi tarafından olumlu karşılandı. Dendias'ın yaptığı açıklamada Larissa Genel Komutanlığı'nın da operasyon merkezi karargahı olması teklif ettiğini açıkladı. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Kızıldeniz'de Husilere yönelik Avrupa operasyonunun Aspedias olarak adlandırılacağını duyurmuş ve Aspedias, Kalkanlar adının anlamını gemilerin korunması diye açıklamıştı. Mitsotakis, Vonitsa'daki çiftçi bloğunda ne garson olacaksınız ne de Almanya'ya gideceksiniz. Başbakan Kyriakos Mitsotakis, çiftçilere on bin avroya kadar ilk yardım tedbirinin alınmasında bir gün sonra gerçekleşen Aktiu Ambrieka yol hattının açılışının ardından Vonitsa bloğunda çiftçilerle buluştu. Siyasi önceliğinin birincil sektörü desteklemek olduğunu belirten Mitsotakis, girdi maliyetleriyle ilgili sorunları bildiklerini ancak mali imkanların sınırsız olmadığını söyledi. Görüştüğü çiftçi temsilcisi ise hayatta kalma mücadelesi verdiklerini ve birincil sektörü olmayan ülkeye ülke denmez ifadeleriyle başbakandan destek talep etti. Arnavutluk Anayasası, Arnavutluk'la İtalya arasındaki göçmen anlaşmasının onaylanmasının önünü açıyor. Arnavutluk Anayasa Mahkemesi, Arnavutluk'la İtalya arasındaki göçmenlere ilişkin yapılan anlaşmanın anayasaya aykırı olmadığının kararını verdi. Protokol, İtalya'nın Akdeniz'de kurtardığı göçmenleri Arnavutluğa göndermesini öngörüyor. Anayasa Mahkemesi anlaşmanın toprak sınırlarını belirlemediğini ve Arnavutluk Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğünü değiştirmediğini tespit etti. Protokol, göçmenlerin barınması ve tedavisi için İtalya'nın finansman sağlamasını içeriyor ve beş yıl süreyle geçerli olacak. Muhalefet ve Uluslararası Af Örgütü, anlaşmanın yasa dışı ve uygulanmaz olduğunu savunuyor.
Begaş, Türkiye Dışişleri Bakanı'nı ağırladı. Türkiye'nin Kosova entegrasyonuna verdiği desteği övdü. Arnavutluk Cumhurbaşkanı Bayram Begaş, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı kabul etti. Görüşmede iki ülke arasındaki ilişkiler, bölgesel işbirliği, iyi komşuluk ilişkileri ve bölgesel istikrarın önemi vurgulandı. Cumhurbaşkanı Begaş, Arnavut-Türk işbirliğinin her alanda verimli olduğunu belirtti ve Türkiye'nin Arnavutluğa sunduğu yardımlar ve yatırımlar için teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Begaş, Türkiye'nin Batı Balkanlardaki rolünü ve bölgenin Avrupa Birliği'nde entegrasyonundaki önemini takdir etti. Türkiye'nin Kosova'nın entegrasyonuna sağladığı desteğe ve tanınma çabalarına da özel vurgu yapıldı. Vučević, Sırbistan, Kosova ve Türkiye askeri anlaşmasına yanıt vermeyi planlıyor. Sırbistan Savunma Bakanı Miloš Vučević, Kosova ile Türkiye arasında askeri anlaşmadan endişe duyduğunu açıkladı. Sırbistan'ın bu gelişmeleri yakından izlediğini ve gerekli yanıtı vereceğini belirten Vučević, söz konusu anlaşmanın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin iki yüz kırk dört sayılı kararına aykırı olduğunu ve uluslararası hukuk normlarını ihlal ettiğini ifade etti. Vučević'e göre Kosova'da zorunlu askerlik hizmetine ilişkin tartışmalar durumu daha da karmaşık hale getiriyor. Karadağ nüfusu iki bin yirmi üç yılında altı yüz otuz üç bine yükseldi. Karadağ İstatistik Ofisi iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirilen nüfus sayımının ön verilerine dayanarak iki bin on bir yılında altı yüz yirmi iki bin olarak ölçülen Karadağ nüfusunun iki bin yirmi üç yılında altı yüz otuz üç bine yükseldiğini açıkladı. Perşembe günü yapılan açıklamada hane sayısında da yüzde on beşlik bir artışla iki yüz on yedi bin dört yüz kırk bire yükseldiğini belirtti. Kuzey Makedonya'nın ilk Arnavut Başbakanı Talat Caferi oldu. Kuzey Makedonya Meclisi ülkeyi seçimlere götürecek teknokrat hükümeti seçti. Teknokrat hükümeti ülkede ilk Arnavut Başbakan olan Talat Caferi yönetecek. Kuzey Makedonya Meclisi hükümeti altmış beş evet ve üç hayır oyuyla seçti. Ana muhalefet partisi V M R O D P M E, milletvekilleri ise teknik hükümete ilişkin oylamaya katılmadı. Kuzey Makedonya Teknokrat hükümetinin ilk oturumunda Başbakan Caferi, önümüzde özgür, adil ve demokratik seçimlerin gerçekleşmesini sağlamak gibi önemli bir görev durmaktadır. Kuzey Makedonya'nın teknokrat hükümetinin Başbakanı Talat Caferi, yeni seçilen hükümetin ilk Bakanlar Kurulu toplantısında yaptığı konuşmada asıl görevlerinin yasal prosedürlere uygun olarak şeffaf, özgür, adil ve demokratik seçimleri düzenlemek olacağını belirtti. Caferi, önümüzde yasal ve şeffaf prosedürlere uygun olarak özgür, adil ve demokratik seçimlerin hazırlıklarını yapmak ve organize edilmesini sağlamak gibi önemli bir görev var. Görevimiz gereği seçim kampanyasında ve bizzat seçim gününde vatandaşların iradelerini en yüksek Avrupa standartlarına uygun olarak açıkça ifade edecekleri koşulları sağlamak için Meclis, Devlet Seçim Komisyonu ve AGİT Misyonu'nun yanı sıra Avrupa Birliği ve stratejik ortağımız olarak Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği yapma yükümlülüğümüz bulunmaktadır, dedi.
Borjana Kristo, Bosna Hersek Avrupa Birliği'nden gelen yeşil ışık bizi birleştirecek ve rüzgarı arkamıza alacağız. Bosna Hersek Bakanlar Kurulu Başkanı Borjana Kristo ve Večernji List'e verdiği röportajda Avrupa Birliği katılım müzakerelerinin Mart ayında başlatılması için Brüksel'den yeşil ışık alma olasılığı konusunda iyimser olduklarına dikkat çekti. Kristo, yılın başında kara para aklama ve terörün finansmanı ile mücadele, kamu hizmeti ve Bosna Hersek Yüksek Yargı ve Savcılık Konseyi alanlarında önemli düzenlemeleri kabul edildiğini hatırlattı. Macarlar Eurofor'un komutasını resmen devraldı. General Laszlo Stix başa geçti. Bosna Hersek'teki Eurofor Komutanlığı yirmi dört Ocak tarihinde Saraybosna yakınlarındaki Butmir üssünde yapılan törenle Macar General Laszlo Stix'e devredildi. Macar General Laszlo Stix, komutayı General Helmut Habermayer'den devraldı. Macar General Laszlo Stix, uzun süredir Macaristan ordusunda çeşitli askeri görevlerde bulunuyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Macaristan ordusu Ana Kurmay Başkanlığı'na atandı ve burada savunma planlaması alanında subay olarak görev yaptı. General Stix, ayrıca Kosova'daki NATO karargahının Ortak Operasyonlar Merkezi'nde operasyon subayı görevinde de deneyim kazandı. Amerikalılar Hırvatistan tarafından sekiz Black Hawk helikopterinin satın alınmasını onayladılar ve anlaşmanın tahmini maliyetini açıkladılar. Pentagon, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın beş yüz milyon dolar değerindeki bir sözleşme kapsamında Black Hawk helikopterlerinin Hırvatistan'a potansiyel satışını onayladığını duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Güvenlik İşbirliği Ajansı'nın basın açıklamasında Avrupa Birliği ve NATO üyesi olan Hırvatistan'ın sekiz adet Black Hawk helikopteri talep ettiğini belirtti. Black Hawk helikopteri askeri çok amaçlı bir helikopter ve Avrupa ülkeleri dahil olmak üzere yaklaşık otuz ülkede kullanılmaktadır. Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü'nün hazırladığı Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü'nün sunduğu Balkan Raporu'nun sonuna geldik.